Blok Skyblock'un yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, tek blok ile başlayıp adamızı bayağı bir geliştirdik. Burası farm alanımız, burası zombi farm alanımız, e, burası ağaç farm alanımız, burası da evimiz bildiğiniz üzere. Eğer bir önceki videoları izlemediyseniz mutlaka izleyip bu videoya sonradan gelin arkadaşlar. Yani o videoları izledikten sonra gelin. Burası tarım alanımız, az önce söylediğimiz gibi. Ee, bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün artık çağ atlama zamanı. Ee, biraz daha geliştireceğiz kendimizi. Ekten farm alanı yapar mıyız bilmiyorum ama e, başta bir buraları biraz daha geliştirmek istiyorum. Çünkü ağaçlar çok iç içe girdi. Kırdığımız zaman da aşağıya çok fazla item kaybediyoruz. Onun dışında e, zombi farm alanımız sanırım yeterli, bilmiyorum. Belki orayı da geliştirebiliriz. Belki burayı da geliştirebiliriz. Ama öncesinde artık bir e, Iron set'e geçme zamanımız. Oyunu kur başlattığımızdan beri çırılçıplak, hiç üstümüze bir şey giymedik. O yüzden şu anda ne yapacağız? Iron çağına geçme zamanı. Tabii ki demir lazım bunun için. Artık kömür kullanmıyorum. Kömürlerle bir şeyler yapabiliriz. O yüzden e, tahta kullanacağım arkadaşlar. E, köylüler gitti. Otomatik olarak belli bir süre sonra yok oluyorlar. Şöyle bir çan yaptım. Bir tane köylü vermişti bunu bana. beş elmas karşılığında. Bu arada elmas çağına da geçtik. Onu da hatırlatayım. Şöyle kazıyım. Gördüğünüz gibi e, şey çıkıyor. Derin kayrak taşı mıdır nedir? Kırık kayrak taşı çıkıyor. Elmas da verdiği oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz kazarsak eminim elmas çıkar. Ee, şurada demirlerimiz hem olsun hem de bir elmas alalım şuradan. Ne bu? Demir verdi sanırım. Hadi bir elmas ver. Bak normalde bayağı elmas verirdi. Şu anda videodayım ya, vermiyor. Altın da aynı şekilde. Pardon, zümrüt. Zümrüt de aldık. Hadi bir elmas vereceksin be abicim. Bu derin kayrak taşları e, daha geç kırılıyor arkadaşlar. Baltalarımızı falan daha geç köreltiyor. Kazmamızı daha doğrusu. Kan- Kanka bir elmas ver, gözünü seveyim. <laughs> Elmas istiyoruz. Bu kadar zor olmamalı. Elmas çağını otomatik olarak bitirdiler mi? Ne yaptılar? Bilmiyorum. E, elimizde ne kadar demir var ki acaba? Iron set yapmaya yeter umarım. Yani bütün set olarak dizeceğim arkadaşlar. Kaskı. Heh, sonunda bir tane elmas verdi. Aslında hazır elmaslar çıkıyorken direkt diamond set mi yapsak iron set yerine? Yani elmas set de yapabiliriz. Ama elmas gördüğünüz gibi erken çıkan bir şey değil.
Ee, ve daha faydalı yerlere kullanabiliriz. Ee, şu anda zaten demir set bizi idare eder diye düşünüyorum. Ee, elimizde sekiz tane elmas varmış. Belki köylü möylü gelirse onunla takas edebiliriz. Ee, o şekilde. Şimdi ne kadar demirimiz oldu? on bir tane demir burada var. Onun dışında e, bir de yemeğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten yemek hayati önem taşıyor. E, bir tane yemek vardı, onu ben yiye yiye bitirdim maalesef ki. Yağmur başladı. E, zümrütümüz de var. Zümrütleri ben nereye koydum? Şuraya koydum sanırsam. Evet, buraya koymuşum. on bir tane zümrüt. Şimdi öncelikle arkadaşlar, hazır burada demirler oluyorken biz şurayı bir tık genişletelim. Umarım toprağımız yeter. Bana toprak ver. Toprak, toprak. Heh, burada varmış toprak. Şurayı bir genişletelim arkadaşlar. Ee, nasıl genişleteceğiz? Direkt şuraya girerek mi genişletsem? Evet, bu ağacı yalnız bunu kırarsak bir sürü şeyi aşağıya kaybedeceğiz. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Umarım buralarda zombi mombi doğmamıştır. Doğduysa büyük <laughs> sıkıntı gerçekten. Hazır demirlerimiz pişiyorken biz de burayı hızlı bir şekilde genişletelim. Ee, topladığımız itemler en azından aşağıya gitmez. Ve daha fazla e, ağaç dikimi yapabiliriz. Yani bu ağaçlar elma melma atması lazım. Geçen videolarda attı mı bilmiyorum ama atmamıştı herhalde. Yani şu an deli gibi yemek ihtiyacımız var. Ee, tarım alanından bir şeyler çıkarsa bizim için çok güzel olacak. Böyle hızlı hızlı burayı genişletiyorum. Genişlettikten sonra buradaki ağaçları kıracağız arkadaşlar. Bak nereye koydum ya. Heh, tamam. Seni bir kıralım. Hani önce genişletip sonra kıralım. Yoksa ee, ağaçlardan aldığımız ekinler dışarıya gidebilir. Oha, bitti mi? Şaka mı? Bitirdik herhalde şeyleri, toprakları. Aşağıya düşmeyelim. Aman dikkat, dikkat. <laughs> Toprak. Hiç toprağımız kalmadı mı cidden ya? Bu toprak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Evet, toprağımız kalmamış. Çok ilginç. Ben yeter diye düşünüyordum. Ama maalesef elimizde var da ben mi görmüyorum yoksa ya? Yo. Elimizde yok. Yosun blokları var da bunları ne yapacağız bilmiyorum ya. Üstüne bir şey de ekilmiyor herhalde. Bayağı bir yosun bloğumuz oluştu.
Onun dışında maalesef toprağımız yok. Maksimum derecede genişlettik sanırım. Ee, o yüzden kırma işlemine artık başlıyoruz. Burayı kırdık. Niye tamamı kırılmadı? Tamamının kırılması lazımdı. Neyse. Allah Allah, tamamı kırılmıyor arkadaşlar ilginç bir şekilde. Yani şu köklerini kırmasak daha mı iyi oluyor? Hani daha yeşermeye devam ediyor sanırsam. Neyse kıralım ya. Buralara biz yeniden ekimimizi yaparız. Ladin madin ne var ne yok ekmişiz zaten. Komple biçeceğiz buralara. Bu yaprakların otomatik düşmesi lazım ama düşmüyorlar. Şöyle hiç odun bloğu bırakmazsak düşerler herhalde. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Çok güzel. Aha tamam, ulaştık. Yukarıda bir şey düştü. Ne o? Fidan mı? Gel kanka buraya. Fidansın sen değil mi ya? Tüh. Bir elma melma bir şey düşsün artık. <laughs> Yemeğe ihtiyacımız var. Ee, şurada bir fidan var. Şurada bir ladinin parçası var. Ladinler bayağı uzamış bu arada ya. Baksanıza, ladin miydi? Akasya mıydı? Her neyse. Ee, gerçekten güzel derecede uzamışlar. Stick vermiş. Ee, elimizdeki ağaçları şöyle dikelim. Büyüsünler. Fazla ağaç göz çıkartmaz. Buraya zaten birazdan bunlar düşeceği için daha fazla ağaç gelir. Yani fidan gelir. Ee, elimizde biraz daha fidan olması lazım. Onları da dikelim hazır genişletmişken. Evet, biraz burada var. Onun dışında şurada birazcık var. Bakalım, sanırım başka yok arkadaşlar ya. Yani ha şu varmış, ben bunu nasıl görmedim. Ee, şu spor çiçeği aldım bir de köylünün birinden. Bir tane altına mı bir şeye veriyordu. Aldım ben de direkt. Ne işe yaradığı hakkında çok bir fikrim yok. Ee, mantar var. Onun dışında kum bulabilirsek şu şeker kamışını da ekeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz kuma ekiliyor o. Ee, hemen gidelim şuraya. Kalan ağaçlarımızı dikelim. Bu niye büyümemiş? Burada bir tane akasya fidanı var. Büyümemiş maalesef. Ee, şöyle aralıklı aralıklı ekelim. Büyüyen büyür, <laughs> büyümeyene yapacak bir şey yok. Şuraya ekelim. Şuraya ekelim. Şuraya ekelim. Kaç tane var ya? Ekik bitmedi. Heh, tamam. Ekeceğimizi ektik arkadaşlar. Şuraya bir tane düşmüş. Seni nereye ekelim? Seni de çok yakın oldu.
Şöyle ekelim ya. Aa bir dakika. Birkaç tane daha varmış. O ağaçlar ek ek bitmiyor. Yani burayı ne kadar genişletirsek genişletelim hızına ulaşamayacağız. Ee, birazdan şuraya da gireceğiz arkadaşlar. Ama önce benim yemeğe ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi canımız azalıyor. Ve ondan öncesinde de bir iron set olma zamanımız geldi artık. Bir zahmet olalım. Ee, kaçıncı <laughs> bölüme geldik çünkü hala çıplak dolaşıyoruz. Ee, ne yapıyoruz? Bir tane kask yapalım. Şimdi kaskı yaptık. Ne nasıl yapılıyordu unuttum. <laughs> Şöyle yapsak ne veriyorsun? Hiçbir şey. Şöyle yapsak pantolon alıyoruz. Güzel. Ee, göğüslüğü nasıl yapıyorduk acaba? Şöyle değil miydi ya göğüslük? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Böyle demir bloğu. Şöyle pantolon. Şöyle. Bir dakika şunları bir takalım. Tamam. Tamam. Ee, botu nasıl yapıyorduk? Botta şöyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yok o kaskmış. Şöyle yapsak olmuyor. <laughs> Allah Allah. Unutmuşum arkadaşlar gerçekten. Ee, pantolon yapmıştık değil mi? Aynen pantolon yapmışız. Ben bunlara bir bakıp gelsem mi ya? Evet arkadaşlar ben bunlara bir bakıp gelsem sanırım iyi olacak. Evet arkadaşlar neyin nasıl yapıldığını öğrenip tekrardan geldim. Ee, şimdi giriyoruz oyunumuza. Bu arada gece de olmuş. Hala da bir tane şey bulamadık. Yün. Yün bulsak kendimize yatak yapıp şu gece kısımlarını hızlı bir şekilde atlayacağız. Ee, göğüslük ve botumuzu yaptık demir çizmemize. Hemen sizi de bir giyelim. En azından zombilerden az damage alırız. Bu da bizim için güzel olur. Ama önce bir yemek şu anda ilk önceliğimiz. Elimizde değerli bir şey varsa bir koyalım da ne olur ne olmaz düşeriz. Aa burada on üç tane daha demir varmış. Oha otuz tane de burada varmış. Bayağı demir biriktirmişiz aslında. Boş yere şunu bekledik. Sıkıntı yok. Ee, şimdi ekin ekeceğiz. Gece de hiç iş yapmak istemiyorum. Şuraları bir şey yapalım. Ee, buğday çıkmış. Siz daha olmadınız değil mi? Hangisi oldu hangisi olmadı <laughs> onu da tam anlamıyorum. Yemek verdi mi bana? Ha iyi, pancar vermiş en azından. Biraz yemek yemek iyi olacak. Hayır, pancar aşağı gidiyordu. Tamam sen orada dur, seni alacağım ben. Unutmadım. Yani şu an herhalde bir pancarlar çıkmış. Bir de buğdaylar çıkmış. Şunlar çıkmamış değil mi ya? Anlamadım ama.
Yok ya, bunlar daha çıkmamış arkadaşlar. Boş yere kırdık sanırım. Bakayım. Ne veriyor? Bir şey verdi. Ha, sadece tohumu verdi. Demek ki çıkmamış. Ee, karpuz tohumu verdi. Karpuzlar da çıkmamış. Yarısını boş yere şey yapmış olduk. Ee, şu anda bize o zaman pancar tohum, pancarlar erken çıktığı için pancar dikeceğim. Bol bol. Diğerleri uzun zamanda çıkıyor sanırım. Her yere pancar ekelim. Ee, bu alanı genişlettiğimizde zaten ee, farklı şeyler de ekeceğiz. O şekilde. Elimizde bir sürü tohum var zaten. Ee, bir de bir şey daha vardı da bir tane tohum almıştım arkadaşlar. Yine köylülerden. Değişik bir tohumdu. Bir tane alabildim. Pahalıydı çünkü. Ee, onu da ekeriz artık ilerleyen kısımlarda. Ee, güzel. Buğday var. Bunu yiyemiyoruz değil mi biz? Bu yenilen bir şey değil. Bununla pasta masta yapılıyor sanırım. Ee, sen şöyle dur. Sen şöyle dur. Pancarı pişirme ihtimalimiz var mıdır? Seni şöyle koyalım. Yok, pancar pişmiyor sanırım. Ama yeniliyordur herhalde. Bana yemek hemen. Umarım güzel derecede dolduruyorsundur. Çok az dolduruyor arkadaşlar. <laughs> Bize acilen hayvancılığa başlamamız lazım. Gördüğünüz gibi bayağı az doldurdu ya. İnanılmaz derecede az doldurdu. Şimdi şurayı artık bir patlatma zamanı geldi. İçinden kim bilir neler çıkacak. Şey yaparsa yapmaz ölmeyiz umarım. İyi ki iron set yapmışız. Hayır hayır hayır, patlama ne olur patlama. Lanet olası Creeper'ı ilk öldürsek çok güzel olacak. Şu, bu arada Iron Set'i yapmasaydık arkadaşlar şu an öldüydük ya. Deli dehşet şey götürüyordu. Ee, can götürüyordu. Patlama artık. Geçen videolarda patladı zaten. Şu lanet olası şey. Abi dur dur. <laughs> Patlama. Allah'ım şu creeper'lar doğmasın ne olursun ya. Patladı. Vallahi bu sefer patladı be. Lan ne var ne yok gitti aşağıya ya. Kafayı yiyeceğim ya. Yine patladı arkadaşlar. Kahretmesin. Bir sürü şey almıştık oradan. Hepsi gitti ya. Vallahi hepsi gitti. Neyse en azından örümcekler şuraya sıkışıyor da onlardan bir sürü şey <laughs> alabiliyoruz. Hepsi gitti aşağı. Kahretmesin. Bak orada <laughs> ağacı da kırdık. Of ulan creeper'lar, ulan creeper'lar.
Neyse iki dakikada onarırız da şu boşluktan hepsi gitti. Yani burayı benim biraz daha geliştirmem <laughs> gerekiyor. Ee, biraz derme çatma bir şey oldu. Farkındayım. Ee, ne denir ona? Yani derme çatma bir farm alanı oldu. Zombi farm alanı. Valla şurayı artık kapatıyorum rastgele şeylerle. Şu kırık kayrak taşı mıdır nedir onunla kapatıyorum. Zaten bir tane creeper geldi mi patlatacak. Ee, üst taraf falan buralar komple kapalı sanırım. Şurayı da kapattık mı? Ee, şurayı neyle kapatalım? Burayı da bununla kapatalım. Şura kapansın, şura kapansın. Tamamen kapandı değil mi? Aynen, tamamen kapanmış. Yalnız bayağı bir item kaybı <laughs> yaşadık. Ee, canımız da azaldı. Yani topladığımız pancarları sanırım şu anda bitireceğiz. Bizim acilen dediğim gibi hayvancılığa başlamamız lazım arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapalım. Ben videoyu durdurayım. Burayı bir kazalım arkadaşlar. Hem belki köylü doğar hem de hava bir gündüz olsun. Gece iş yapmayı pek sevmiyorum. Ee, burayı video boyunca, pardon, videoyu durdurup biraz kazıyım arkadaşlar. Ee, zombilerden yine bir şeyler gelmiş. Şu gelmiş. Bir dakika, bunun yeri şurasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen burasıymış. Ee, az önce söylediğim tohum bu arkadaşlar. Mangrove tohumu. Ee, dikelim mi ya? Dikelim bence. Belki işimize yarayan bir şey gelebilir. Balçık tohumu şeyi var. Buğday tohumu. Karpuz tohumu. Aslında karpuzlar iyi yemek veriyordu. Karpuz mu dikseydik biraz da? Şu mangrove tohumunu dikeceğim ama. Hatta onu şöyle şuraya direkt dikeyim. Çık. Sakın şuraları bozma. Heh. Tamamdır. Ben burayı bir kazıyım arkadaşlar dediğim gibi. Birazdan görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, gündüz oldu sonunda ve bir tane köylü geldi arkadaşlar. Bu köylüler de çok saçma yerlere geliyor. Ee, ilk bölümlerde direkt bunun üstünde doğuyordu arkadaşlar. Artık oyunda sağa sola bir yerlere atıyor. Ee, şuraya attı, o yüzden şöyle bir şey yaptım yukarıya çıkabilmek için. Ee, bu köylü sayesinde arkadaşlar artık hayvancılığa girişebileceğiz. Ee, bize diyor ki yirmi tane altın ver, sana keçi yumurtası vereyim diyor. Bu bizim için çok güzel olacak. Ben de o yüzden e, altınları şu anda pişiriyorum. Elimizde bulunan bütün altınları bu iş için kullanacağım. E, yirmi üç tane altın. Gel kankam, sen de bir takas yapalım biz. E, yirmi üç tane altın verip keçi yumurtamızı alalım. Nereye gitti?
Aldık keçi yumurtamızı ama keçi bir yere mi ışınladı keçiyi? Ne yaptı ya? Abi o kadar elimizde var mı arkadaşlar? Ben mi göremiyorum? Dur kanka, beni düşüreceksin. Allah Allah, ulan her şey bir fail <laughs> olur. Anlamadım ya. Ben mi göremiyorum ya? Bir dakika. Şöyle bir baştan sona bakalım. Yo. Burada yok arkadaşlar. Chestlere meslere mi gitti? Kanka benim altınlarımı aldın. Vermedin bana keçi. Ne yapacağız? Aşağı aşağı mı düştü? Ne oldu ki? Allah Allah. Nasıl bir iştir ben anlamadım ki. Keçi yumurtası vermesi lazımdı. Vermedi. Ne yapacağız? Şuraya bakalım. Yok, sandıklara mandıklara da gitmemiş. Şunun içine falan mı girdi? Ne oldu ki? Yo, burada da yok. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? Aşağı falan mı düştü? Yani otomatik olarak bize keçi yumurtasını vermesi lazımdı. Yani yumurta olarak değil de normal verdiyse bilemiyorum. Adanın hiçbir tarafında da gözükmüyor. Bir daha bir deneme yapalım diyeceğim de yani boşa gitmesin ya. Altın yani önemli de bir şey. Neyse şunlar bir pişsin bakalım. Bir daha bir deneme yapacağız. Ben mi göremiyorum arkadaşlar ya? Bakıyorum yok. Yani elimizde falan hiçbir <laughs> türlü keçi yumurtası yok. Gitme kanka gitme. Gel bak. Çanı çalıyorum gelmiyorlar bu arada ya. Ben bu çanı boşuna mı yaptım? Köylüler gelir diye çan yaptık. Yani ufak tefek <laughs> sıkıntılar var arkadaşlar. Sebebini hiç bilmiyorum. Ne yapıyorsun? Hani benim keçim nerede keçim? Hı, keçim yok. Altınımı aldın keçimi vermedin. Dolandırıcı köylü. Seni buraya hapsedeyim mi? Neyse bir daha bir deneme yapacağız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. beş, bir tane daha altın istiyoruz. Yani yine umarım aynısı olmaz ya. yirmi tane altınımız boşa gitti zaten. Kanka bak yirmi tane altın veriyorum sana. Lütfen bana şu keçiyi ver. The trader will arrive with the mob next time they visit. He. Yanında mı ışınlanacak diyor. Bir dakika. Şu an İngilizcem yetmedi de. Şuna bir <laughs> Yani farklı bir olayı olabilir arkadaşlar. Hızlıca bir şeyden bakıyorum. İngilizcem yetmediği için. <clears throat> Bakalım ne di-, ne diyormuş. Tüccar mi, mi, Minecraft'ı sonraki ziyaretlerinde mafya ile birlikte gelecek. Mafya ile birlikte mi gelecek? Allah Allah. <laughs> Neyse bir daha yapalım. Verirsin inşallah. Yok. Yine vermedi arkadaşlar. Yani sonradan gelecek tarzında bir şey diyor. Mafya ile birlikte gelecek diyor da. Yani herhalde şu blokları kırdıkça öyle gelecek diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Yanlış düşünmüyorumdur. Ama saçmaymış ya, versene yumurtayı ver direkt gelsin yani. Doğru değil mi arkadaşlar? Allah Allah, ne ilginç bir işmiş. Umarım gelir yani. O kırk altın verdik. Az bir miktar da değil artık çünkü hayvancılığa girişmek istediğimden dolayı keçilerimizi vermedi. Dolandırıcı köylü. <laughs> Umarım verir dediğim gibi arkadaşlar. Ee, videomuzda kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika olmuş. Ee, isterseniz burada sonlandıralım. Ee, umarım ben yine devam edeceğim arkadaşlar burayı kazmaya. Umarım bir sonraki videoda keçilerimiz gelmiş olur. Yoksa açlıktan ölüp gebereceğiz bu adada. Çünkü yemeğimiz yok, bir şeyimiz yok. <laughs> Şurada pancar alıyoruz. Pancarlar da pek bir can doldurmuyor. Yani dediğim gibi hayvancılık bizim için hayati önem taşıyor. Ee, umarım bir sonraki videoda artık girişiriz bu hayvancılık işine. Ee, keçilerimiz <laughs> gelmiş olur. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.